Tarım Orman Öncülerine hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Türk siyasetine ve tarım tarihine derin izler bırakmış, tarımımıza kazandırdıklarıyla unutulmayan işlere imza atmış bir isim. Efsane Bakan Bahri Dağdaş. Siyasetçi kimliğiyle Türk tarımına yeni bir çehre kazandıran yüksek ziraat mühendisi Bahri Dağdaş'ın hayat hikayesi başarılarla dolu. Onun hayat hikayesi azimle ve cesaretle atılan adımların sadece bir insanı değil, bir ülkeyi başarıya taşıdığının en güzel örneklerinden biri. bin dokuz yüz on dokuz yılında Kars'a bağlı Arpaçay ilçesinde dünyaya gelen Bahri Dağdaş, Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesinden mezun olur. Yüksek öğrenimini kazandığı başarı bursuyla yurt dışında İsviçre Yüksek Ziraat Mühendislik Okulu'nda tamamlar. Yurda dönünce şeker fabrikaları ortaklığında ziraat planlama uzmanı olarak işe girer ve bin dokuz yüz altmış beş yılında Konya Milletvekili olur. Bahri Dağdaş bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz altmış dokuz yılları arasında Türkiye Cumhuriyeti'nin Tarım Bakanlığı'nı yapar. Bütün ülkede sadece altı bin traktörün olduğu dönemdir. İlk icraatlarından biri on beş bin traktörün ithalatına izin vermek olur. Bu izinle tarımda mekanizasyon için ciddi adımlar atılır. Hedeflerinin başında tarımda verimi artırmak vardır. Topraklarımız verimlidir, çiftçimiz çalışkandır. Ama verimi artırmak için yapılacak işler, atılacak adımlar vardır.
Bahri Dağdaş, eğitimi ve tecrübesiyle gübre kullanımı için yeni planlamalar yapar. Çalışmaları beklenenin ötesinde sonuçlar verir. Çiftçiler gübreden olumlu neticeler alır, verim artmaya başlar. bin dokuz yüz altmışlı yıllar Türkiye'nin henüz kendi buğday ihtiyacını karşılayamadığı yıllardır. Ülkemiz tükettiği buğdayın beşte birinden fazlasını ithal eder durumdadır. Dağdaş, inançlı ve deneyimli meslektaşlarıyla çalışır, araştırmalar yapar, yaptırır, dünyanın farklı yerlerine heyetler gönderir. Elde ettikleri bilgiler ışığında yurt dışında geliştirilen yüksek verimli buğday çeşitlerinin yurda getirilmesini sağlar. iki üç yıl içinde de hedeflerine ulaşır. Kısa süre sonra buğday veriminde yüzde on ikilik artış olur. altmışlı yılların sonlarına gelmeden Türkiye buğdayda kendi ihtiyacını karşılayabilen bir ülke olmuştur. Bahri Dağdaş bir yandan yüksek verim alacak buğday çeşitlerini tespit edip ülkemize getiriyor, üretime kazandırıyor ve bir yandan da çiftlikleri müdürlerine emanet edip yeni yeni işlere koyuluyordu. Durmak, dinlenmek nedir bilmiyordu. Sözleşmeli çiftçi modelini hububat tohumculuğunda yaptığı uygulamalarla ilk defa ülkemizde uygulatan isim olur. Verimli buğday çeşitlerinin kullanımıyla üretim o kadar artar ki bu kez de fazla buğdayların depolanması gerekir. Ürünleri saklamak için depolar yapılır. Türk tarımı iki milyon ton stokla yıl tamamlar hale gelir. Türkiye artık buğday ithal eden değil, ihraç eden bir ülke olmuştur. Bahri Dağdaş önce sorunları tespit ediyor, araştırmalar yapıyor, inanç ve azimle işe sarılıyor ve sonuca ulaşmadan bırakmıyordu. Araştırma sonuçlarını ilim ve hesaplamalarla mantık teknesinde yoğuruyor ve rastgele değil, emin adımlarla ilerliyordu.
Aynı zamanda bir gönül adamıydı Bahri Dağdaş. İnsana değer veriyordu. Gününün büyük kısmını tarlalarda, okullarda meslektaşlarıyla ve en çok da hizmet götüreceği çiftçilerle geçiriyordu. Soruyor, öğreniyor, insanlarla istişare ediyor ve herkesin fikrine değer veriyordu. Millete mal olmamış bir işi hizmet kabul etmiyordu. Halka en önemli hizmet de onun nazarında eğitimdi. Her yörede bir tarım okulu açtırdı. Tarım okulu enflasyonu var diyenlere inat, sahada çalışacak elemanların okullarda yetişmesi gerektiğini savundu. Gerçek eğitimin masa başında değil, uygulamayla gelişeceğine inanıyordu. Nihai amacı tarım okullarını ihtisas okullarına dönüştürmekti. Arıcılık, tarla bitkileri, hububat yetiştiriciliği gibi alanlara ayrılan okullarda üç kademeli eğitim verilmesini hayal ediyordu. Fakat bu hayalini gerçekleştirmeye bakanlık ömrü vefa etmedi. Yaptığı çıkışlar her zaman alkışlanmasa da, hatta çokça eleştirilse de o ardına bakmıyor, inandığı davadan vazgeçmiyordu. Zekası ve sezgi kabiliyetiyle kendine has çözümleri vardı. bin dokuz yüz seksen dört yılında hayatını kaybettiğinde hizmetleri dilden dile dolaşan efsane bir isim olmuştu. Yaptığı hizmetler anısına adı Konya Bahri Dağdaş Uluslararası Tarımsal Araştırma Enstitüsü'ne verilmiştir. Yerli ve milli tohumlarımızı geliştirmek ve yaygınlaştırmak için çalışmalar yapan bu enstitü, Bahri Dağdaş'ın ismini yıllardır gururla taşıyor ve yaşatıyor.